Herkese merhaba. Bugün sizlerle kahvaltı için harika bir tarif paylaşacağım. Oldukça doyurucu. Ee, şimdi burada karıştırma kabımızın içerisine küçük küçük doğradığımız e, kaşar peynirimiz var. İçerisine iki adet yumurtamızı ilave ediyorum. Ardından bir çay bardağı ölçüsünde sütümüz ve bir tutam da e, maydanozumuz var. Onu ilave edip güzelce karıştıracağım. Tost ekmeği kullanıyoruz. E, isterseniz içerisine e, sucuk yerine salam veya sosis de veya pastırma da kullanabilirsiniz. Bir dilim de burada kaşar peyniri ilave ettik. Tavamızın içerisine biraz zeytinyağı alıyorum. Hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi bu şekilde sosumuzun içerisine batırıp ocağımızın içerisine alıyorum. Evet, kahvaltımız hazır. Bu şekilde e, tabaklarımıza aldık. Kaşarımızı gördüğünüz gibi çok güzel eridi. Umarım sizler de bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.